Birçok sahabiden rivayet edildiğine göre, Yahudilerden Lebid İbni Asam isimli bir adam, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek başının saçlarından ve tarak dişlerinden bir kısmını ele geçirerek, kızlarıyla birlikte Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme sihir yaptı. Bu yüzden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem birkaç gün hastalandı. Derken Cibril aleyhisselam gelerek ona Yahudilerden bir adam sana büyü yapmak için bazı iplere düğümler atıp falan kuyu içerisine bıraktı, dedi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Ali radıyallahu anh'ı gönderdi. O gidip kuyunun içindeki bir kayayı kaldırdığında, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin tarağına takılan bazı saçlarını ve tarak dişlerini onun altında buldu ki, üzerlerine iğne ile 11 düğüm atılmıştı. Sonra onları alıp Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme getirdiği zaman, Cibril aleyhisselam da toplamı 11 ayeti kerime olan bu iki sure-i celileyi getirdi ve onları Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme okuyup üfledi. Böylece her bir ayeti okuduğunda bir düğüm çözülüyor ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hafiflik hissediyordu. Sonunda tüm düğümler çözülünce Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bağlardan çözülmüş gibi rahatladı.